Bayram mübarek olsun dedi Longlegs. Senin de bayramın mübarek olsun player'cığım. El öpenlerin çok olsun. Hadi düş, hadi düş. Pat! Ben şimdi gidip de GrabPack'ime bakıp geleyim mi? Şimdi hakkın tabii ya, git bak. Daddy Longlegs. Efendim. Sarı eli kullanayım mı? Kullan. Parayı bana mı atarsın, tamam mı? Tamam. Baştan söyleyeyim. Sana verecek 5 kuruş param yok, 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 yok. Nasıl kandırdım ama? <gasps> Daddy Longlegs IBAN'ıma 4 milyon dolar atmış. Player time. Kapat gitsin. Anne, kurbanı ne zaman keseceğiz? Afiyet olsun. Kurbanı kestim diye haber verdi ama gelmedi. Poppy Playtime Kurban Bayramı animasyonu bitti. Anne.